Akdeniz'in en büyük midyeleridir aslında pinalar. Yıllarca insanoğlunun hediyelik eşya merakı yüzünden nesilleri tehlike altındaydı. Şimdi de kendilerine bulaşan bir virüs sayesinde neredeyse Avrupa'da tamamen yok olma sınırına geldiler. Ülkemizde de özellikle Çanakkale Boğazı'na kadar olan bütün alanlarda yok olduğuna dair farklı farklı kayıtlar meydana gelmektedir. Uluslararası Doğa Koruma Birliği IUCN bu konuya dikkat çekiyor. Ancak insanoğlunun yine karada Covid'le başa edemediğimiz gibi su altında da pinalara musallat olan bu virüse karşı maalesef yapabileceği pek bir şey yok gibi. Hatta Avrupa'da bazı akvaryumcular bunları alıp da akvaryumda yaşamda kalmalarını sağlamaya çalışıyorlar. Büyük bir trajedi. Çünkü bulaşan virüs sinir sistemlerini yok ediyor ve hayvanın ağzını kapatamamasına neden oluyor. Bu da diğer predatörlere karşı savunmasını zayıflatıyor. Sesil bir canlı, hareket edemiyor. Zaten kirliliğe karşı korumasız. Bir de saatte ortalama bir pina 6 litre su süzüyor. Yani aslında doğal bir temizleyici, deniz ekosisteminin çok önemli bir paydaşı, vazgeçilmezi ama virüs nedeniyle maalesef başı belada ve insanoğlu da bu konuda çaresiz.